Evet arkadaşlar, bu dersimizde H T M L'e giriş yapacağız. Dolayısıyla index nokta H T M L sayfasını sizden oluşturmanızı istemiştim. Umarım oluşturmuşsunuzdur. Ve şimdiki isteğim ise şöyle bir şey olacak. Ee, istekten kastım rica, yani sizden rica ediyorum bir sağ tıklayıp Open with dedikten sonra ya Visual Studio Code veya Sublime Text iki ile açmanız. Daha sonrasında arkadaşlar şimdi, e, bizim için ilk olarak açtığınızda Sublime Text'te şöyle bir şey olabilir. Buraya, e, View'a gelip View'dan Syntax'a gelip Syntax'tan H T M L'i seçerseniz ya da Open All with Current Extension H T M L uzantılı bütün sayfaları diyor. Şununla aç. Nerede? H T M L. Bununla açarsanız bize bazı kolaylıkları olacaktır bu syntax'ın. Çünkü yazacağımız kodun H T M L olduğunu söylüyoruz. Şimdi arkadaşlar H T M L tab yaptığımda şöyle H T M L direkt olarak açılıp kapanıyor. Şöyle H T M L deyip tab yaptığımda H T M L kodlarına girmeden önce H T M L nedir ona bakalım arkadaşlar. H T M L İngilizcesi Hypertext Markup Language. Yani aslında bizim, e, build edeceğimiz, oluşturacağımız bir web sayfasının kemik iskeletini oluşturan, e, dile deniyor. Dolayısıyla işte benim, e, bir web sayfam olacak. Bu web sayfamda işte resmim olacak, paragrafım olacak, başlığım olacak, ne bileyim şu olacak, bu olacak. Bunların çatısını H T M L ile oluşturuyoruz. Bunu bilseniz yeterli arkadaşlar. Başka böyle ağım şahım bilgilere ilk aşamada hiç gerek yok. O yüzden sunum yapıp da kafanızı boş yere karıştırmak ya da, e, belleği boş yere işgal etmek istemiyorum. H T M L şu anda son sürümü beş. H T M L beşi nereden anlıyoruz? H T M L beşi şuradan doctype dedikten sonra H T M L yazıp şöyle bu arkadaşlar şunu gördüğünüz şey demek ki bir H T M L beş sayfası diyebilirsiniz. Direkt olarak hemen yapıştırın. Hiç şey yapmayın. H T M L beş sayfası. Peki H T M L dedim ve tab'a bastım. Şöyle bir H T M L çatısı oluşturdum. Bu H T M L arkadaşlar root element. Yani bir H T M L sayfasının en kök elementi, en dışarıda olacak elementi. Ve elementler nasıl yazılıyormuş? Büyüktür, şurada büyüktür, küçüktür işaretinin arasına yazıldıktan sonra bir de kapanışı var. Kapanışı ise hemen bir tane slash yanında. Yani bu H T M L kapandı, açıldı, kapandı ve bunun dışına bir şey yazmamamız gerekiyor. Çünkü root elementi bu. Yani en dış elementi bu arkadaşlar. Peki daha sonrasında en temel elementlerden bir tanesi daha ne? Head. Head dediğimiz nedir? Başlık. Baş kısmı yani. Ne olacak arkadaşlar burada? Genelde metadata yani, e, ana bilgilerin olduğu yer burası. Meta bilgilerin olduğu yer. U-, uygulamamızda gelecek olan meta bilgiler buraya gelecek. Dolayısıyla bunun arasına ben şimdilik ne yazabilirim? Mesela title.
Yani başlık. Ee, bu başlığı yazdığımda mesela ben buraya diyeyim ki ilk H T M L sayfası dedim. Açılış ve kapanışın arasına yazdım. Aynı şekilde şöyle de yazabilirim. Şuradan alırım. Hiç fark etmez. Yeter ki ikisi arasında olsun. Daha sonrasında diyelim ki head kısmını bitirdim ve ana çatının içerisinde bir de body oluyor. Body gövde demek. Bunları arkadaşlar istersek şöyle biraz daha içeriye alıp böyle okumasını kolaylaştırabiliriz. Fakat en önemli şeylerden bir tanesi bunların sırasına dikkat etmek. Şimdi H T M L açtık, kapadık. Head ve body bunun aynı yerdeler. Dolayısıyla şöyle yapmamız daha faydalı olacak. Title bir tık içinde, head'in içerisinde. Şimdi buraya da mesela diyelim ki body'nin içerisine, yani gövdenin içerisine ben bir tane H bir, başlık bir. Bu büyüklüğünü gösteriyor. bir ve altı arasında değişiyor. Mesela H bir diyelim ki ilk başlık ve şöyle alt tarafa da H altı diyeyim. Bu da son başlık diyeyim. Daha sonrasında da alt tarafa da P, paragrafın P'si dedim ve ilk paragraf. Paragraf. Şimdi arkadaşlar isterseniz siz kendiniz H bir, H iki, H üç deneyebilirsiniz. Çok da şaşıracağınızı zannetmiyorum. Sadece büyüyüp küçülüyor işte değer. Ve burada ilk H T M L sayfasını oluşturduk. H T M L sayfasını oluşturduk ve H T M L çatısı zaten dediğim gibi H T M L root elementi, head'te metadatalar, body'nin içerisinde ise genel bir sayfanın yapısı. Peki bunu kapatıyorum ve şöyle sağ tıklayıp Open with mesela Chrome diyeceğim. Daha sonrasında karşıma gelecek sayfayı size şöyle getireyim hemen. Şöyle bir sayfa geliyor. Gördüğünüz gibi ilk başlık büyük, son başlık küçük ve bu da paragraf. Ve arkadaşlar başlık kısmı title tag'i buraya geliyor. İlk H T M L sayfası. Şimdi size ilk aşamada şunu direkt olarak vurgulamak istiyorum. Bir H T M L sayfasında şöyle sağa tıklayıp View Page Source dediğinizde bizim yazdığımız kodu görebilirsiniz. Burası önemli. Yani başlangıç olarak browser'ın, şu andaki bu tarayıcının H T M L ile ilişkisini anlayabiliriz. Ne yapıyor bu? Ben mesela gelseydim şunu hemen şöyle sağa çekeyim ve şunu yine Sublime Text ile açayım. Şimdi buraya mesela title'ın içerisine şöyle bir şeyler yazdım. Geldim, yeniledim. Gördüğünüz gibi A S D buraya geldi. Fakat gidip de title'a oturmadı ya da paragrafın altına üstüne gelmedi. Şimdi bu arkadaşlar şu demek oluyor.
Bizim tarayıcılarımız, web browserlarımız H T M L dilini okuyabiliyor. Yani anlıyor. İşte buradaki elementler bunun için ne yapıyor? Önem kazanıyor. Ben burada H bir dediğimde gelip başlık bir yapıyor. Paragraf dediğimde gelip ne yapıyor? Paragraf yapıyor. Title dediğimde gelip title yapıyor. O yüzden browser ile H T M L arasındaki ilişki de bu şekilde oluyor. Ve sağ tıklayıp View Page Source dediğimizde de yazdığımız kodu görebiliyoruz. Diğer bir önemli ise, e, teknoloji, yani Developer Tool'da kullanılan işlem ise sağ tıklayıp buradan arkadaşlar şu arkadaşa gelip Inspect, yani Türkçesi tam olarak nasıl çevrilir bilmiyorum ama bu elemente gelip şuradan inspect edebiliyoruz. Gördüğünüz gibi yine bizim yazdığımız sayfa burada ve bu elementi seçiyorum. Bu element ne yapıyormuş? Sayfa boyunca uzanan bir H bir elementiymiş. Yani bu ilerleyen derslerimizde bunları böyle ne yapacağız? Analiz edeceğiz. O yüzden bunları şimdiden göstermekte fayda olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Ee, bu derslik bu kadar. Gelecek dersimizde yine kaldığımız yerden devam edeceğiz.